Peygamberimiz buyurmuş ki bir zaman gelecek başka milletler sizin üzerinize saldıracaklar. Yemeğe saldırır gibi saldıracaklar ve sizden çekinmeyecekler. Dediler ki ya Resulallah, ileride sayımız mı azalacak? Ondan dolayı mı bizden korkmayacaklar? Buyurdu ki hayır, aksine sayınız çekirgeler kadar çoğalacak ama selin üzerindeki köpük gibi, çerçöp gibi kıymetiniz kalmayacak. Çünkü kalbinizde vehn olacak. Vehn nedir dediler. Buyurdu ki kerahiyetul mevt ve hubbud dünya. Ölüm korkusu ve dünya sevgisi. Daha önceki ümmetleri de ümmet olmaktan çıkartan ve onları çökerten ve sancağın alınmasına sebep olan dünya sevgisiydi. Peygamberimiz bu ümmetin de başına aynı belanın geleceğini haber veriyor.